Leo, biliyor musun? Benim sana bir sürprizim var. Aa, ne olabilir acaba? Çok merak ediyorum. Gel bakalım, beraber bakalım. Evet, bu bir piyano Leo. Evet, sevdin mi piyanoyu? Çok güzel gözüküyor. Ama biliyor musun Leo, bu piyanonun bir özelliği var. Bu piyanonun üzerinde renkler var. Renklerin üzerinde de hayvanlar var. Ama en önemlisi biz bu hayvanların üzerine bastığımızda onların çıkardıkları sesi duyabiliyoruz. Hadi gel bakalım, beraber dinleyelim mi? Evet, evet. Ben de çok merak ettim. Hadi dinleyelim o zaman. Evet Leo, bak bakalım. Bu bir kırmızı renk. Kırmızı rengin üzerindeki hayvan deseni de maymun. Şimdi seninle maymunların çıkardığı sesleri duyabiliriz.
Maymun.
Evet, çok eğlenceli değil mi? Şimdi yanındaki renk turuncu. Turuncu rengin üzerinde de papağan resmi var. Peki Leo, sen papağanlar nasıl ses çıkartıyor biliyor musun? Hayır. Ben papağanların çıkardığı sesi hiç bilmiyorum. Hadi gel o zaman Leo. Bir de papağanın üzerindeki tuşa basalım. Acaba o nasıl ses çıkartacak?
Papağan.
Evet, papağan sesini de böylelikle duymuş olduk. Sıra geldi sarı renge. Sarı rengin üzerindeki hayvanı tanıyor musun? Dur bir bakayım bakalım. Hmm, yani çok bilmiyorum sanki. Tamam o zaman ben sana yardımcı olabilirim Leo. Şimdi gidelim yanına. Bakalım hangi renkti? Sarı renk. Sarı rengin üzerindeki hayvan bir kurbağa. Kurbağalar nasıl ses çıkartır biliyor musun? Hayır. O zaman hemen sana dinletiyorum.
Kurbağa.
Evet, kurbağalar böyle ses çıkartıyor. Çok güzel değil mi? Şimdi sırada yeşil renk var. Ben yeşil renge bayılırım Leo. Peki ya sen? Ben de yeşil rengi çok severim. Ama mavi renge de bayılırım. Hmm, o zaman önce benim sevdiğim rengi, sonra da senin sevdiğin rengi inceleyelim mi? Tabii ki çok sevinirim. Hadi o zaman şimdi yeşil rengine gidelim. Aa, bu bir yeşil renk Leo. Bu rengin üzerindeki hayvan da fil. Aa, biliyor musun filler nasıl ses çıkartır? Bilmiyorum ki. Hadi gel o zaman ona da bakalım.
Fil.
Duydun mu? Çok güzel değil mi? Şimdi de senin sevdiğin renge gelelim. Ah, çok heyecanlıyım. Benim en sevdiğim renge geldik. Ah, acaba bu renkte hangi hayvan var? Çok merak ediyorum. Aa, Leo'cum biliyor musun ben de çok merak ediyorum. Acaba mavi renkte hangi hayvan resmi var ve nasıl bir ses çıkartıyor? Hmm, düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum ve gördüm. Ah, hadi bakalım yanına gidelim. Acaba senin sevdiğin mavi renkte hangi hayvan resmi varmış? Ah, evet Leo'cum, bu bir mavi renk. Mavi rengin üzerindeki hayvanda sence ne olabilir? Evet, o bir aslan. Aslanlar ormanların kralıdır. Ve benim de en çok sevdiğim hayvandır aslan. Sen mavi rengi çok severken ben de aslanı çok seviyorum. O zaman bu aslana ve mavi renge birlikte basalım mı? Basalım, çok heyecanlandım. Hadi gel bakalım, şimdi basalım.
Aslan.
Oh, aslan. Nasıl kükredi gördün mü? Gördüm. Mavi rengi de sen çok seviyorsun ya Leo. Sanki bugün ona özel giyinmişsin gibi geldi bana. Baksana, kıyafetin de mavi renk. Ama üzerinde de kırmızı renk bir kalp var. Hmm, kalp mi? Evet evet, kalp var. Hiç fark etmedin mi Leo kıyafetindeki deseni? Hayır, hiç fark etmedim. Bir bakayım bakalım. Hmm. Evet, bu bir kalp olabilir. Ah, Leo biliyor musun? Piyanomuzda da birbirinden farklı şekiller var. Hiç dikkat ettin mi? Hayır, etmedim. Aa, hiç dikkat etmemiştim. Bakalım bakalım hangi renkli desenler var. Evet, şimdi gördüm ve çok heyecanlandım. Onun üzerinde Leo'cum kırmızı renkte daire, turuncu renkte kalp, sarı renkte üçgen, yeşil renkte kare, mavi renkte senin en çok sevdiğin renkte de yıldız deseni var. Aa, benim kıyafetimde de Kalp var. Yani benim kıyafetimdeki kalple turuncu rengin üzerindeki kalp aynı mı o zaman? Evet Leo'cum, bildin. Harikasın. Senin kıyafetinin üzerindeki kırmızı kalple turuncu renginin üzerindeki kalp deseni aynı. Aa, şimdi Leo'cum sana benim göstermek istediğim bir sürpriz var.
Renkler, şekiller ve sayılar.
Evet, şimdi seninle bu renk ve şekilleri öğrenmek için tuşlara teker teker basalım, olur mu? Evet, çok sevinirim. Hadi bakalım gel. Önce bu renklerin üzerinde bir sayı var, görüyor musun? Gördüm. O sayılar hangi sayılar biliyor musun peki? Benim okumam yazmam yok ki. Nereden bilebilirim? O zaman ben sana hemen söylüyorum. Kırmızı rengin üzerinde bir, turuncu renkte iki, sarı renkte üç, yeşil renkte dört, mavi renkte de beş sayısını görüyorsun. Gördün mü? Evet, evet varmış. Ama ben bunları bilmiyordum. Evet, şimdi beraber birlikte öğrenmiş olduk Leo'cum. Hadi gel bakalım. Şimdi bu tuşlara basalım. Acaba hangi renkte, hangi sayı ve hangi şekil var? Basalım mı? Evet, çok sevinirim. Hadi gel bakalım basalım.
Kırmızı,
Aa, kırmızıda ne varmış?
daire,
Daire.
bir,
Bir sayısı varmış. Şimdi turuncuya geçelim beraber.
iki,
İki. Turuncuda iki sayısı varmış.
turuncu,
Aa, bak turuncu diyor.
kalp,
Kalp şekli varmış. Senin kıyafetindeki şekille aynı. Şimdi buna gelelim bakalım. Bunda ne varmış?
üçgen,
Üçgen mi? Evet.
üç,
Üç mü? Evet.
sarı,
Sarı mı? Evet. Acaba yeşil renkte ne varmış?
yeşil,
Yeşil.
kare,
Kare.
dört,
Dört. Evet, şimdi sıra geldi senin en çok sevdiğin renge. Mavi rengine. Acaba mavi renkte ne var? Ah! Basamadık mı? Hayır. Hadi beraber daha güçlü basalım.
mavi,
Mavi.
yıldız,
Yıldız.
beş.
Beş. Evet Leo'cum, piyanomuzda tam beş tane tuşlarımız var. O beş tuşumuzun üzerinde beş tane de desenlerimiz var. Desenlerimizin içerisine de saklanmış ne var biliyor musun? Sayılar var. Evet. Şimdi biz seninle sayılarla ilgili bir şarkı, şarkı söyleyelim mi? Evet.
Haydi bir, iki, üç diye sayalım. Dördü, beşi, altıyı unutmayalım. Yedi, sekiz, dokuzu cebime koydum. On deyince maymunu alkışlayalım. On. Tık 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 tık. Harikasın Leo. Şimdi ikinci şarkımıza geçelim. Haydi bir, iki, üç diye sayalım. Dördü, beşi, altıyı unutmayalım. Yedi, sekiz, dokuzu cebime koydum. On deyince ikiyi alkışlayalım. On.